Fahriye Evcen'den tekne pozları geldi. Fahriye Evcen'in tekne pozlarına yorumlar yağdı. Şimdilerde ikinci kez anne olmaya hazırlanıyor Fahriye. Eşi Burak Özçivit ve oğlu Karan ile Bodrum'da tatildeydi. FAHRİYE EVCEN sosyal medya hesabından teknede çekildiği kareleri yayınladı. Paylaşımlara kısa sürede 300 binin üzerinde beğeni geldi. 9 yıl önce Çalıkuşu dizisinde tanışmışlardı. Fahriye ve Burak evlilik kararı almıştı. 2017 yılında nikah masasına oturdu. Karan adında bir oğulları bulunuyor ve şimdilerde yeniden anne olmaya hazırlanıyor Evcen. Paylaşımlarının bir yenisi daha eklendi. Ünlü oyuncu tekne pozlarını sosyal medya hesabından Ahoy notuyla takipçileriyle paylaştı. Heyecanı gün geçtikçe artan FAHRİYE EVCEN, krem rengi büstiyeri ve aynı renkteki pantolonuyla objektiflerin karşısına poz verdi. Fotoğraflarını takipçilerinden beğeniler geldi, büyük ilgi gördü. Fahriye Evcen'den tekne pozları geldi. Fahriye Evcen'in tekne pozlarına yorumlar yağdı. Şimdilerde ikinci kez anne olmaya hazırlanıyor Fahriye. Eşi Burak Özçivit ve oğlu Karan ile Bodrum'da tatildeydi. FAHRİYE EVCEN sosyal medya hesabından teknede çekildiği kareleri yayınladı. Paylaşımlara kısa sürede 300 binin üzerinde beğeni geldi. 9 yıl önce Çalıkuşu dizisinde tanışmışlardı. Fahriye ve Burak evlilik kararı almıştı. 2017 yılında.